Genil. Bakalım. Genilaç'ta önce bir takasa gidersek, Genilaç. Evet. Orada <clears throat> şu kırmızı olan Citibank görüyorsunuz. Alttaki mavi de Deutsche Bank takası. Ee, uzun bir süredir Citibank takası yatay. Ee, işte son dönem kim gelmiş? Ee, tekrar bir e, emeklilik fonları Citibank takasının arttığı e, görülüyor. Son otuz güne baktığımızda e, Genilaç'ta direnç, yani burada tutunmaya çalıştı. Şu elli günlük ortalamada yaklaşık bir dört beş iş günü görüyorsunuz. E, altına indi, tekrar üstüne çıktı. Yani burada bir savaş veriyor aslında elli günlük ortalamayla yirmi günlük ortalaması arasında. Yarın burada belirleyici olan yirmi üç kırk yedi, yirmi günlük ortalama. E, bunun üzerine atar. Sonrasında da e, dün gördü en yüksek seviye yirmi üç seksen. E, bunun üstüne tekrar çıkabilirse e, yani şu zirveyi yirmi altı on ikiyi tekrar test etmek isteyebilir. Belki hatta yukarı da gidebilir. E, yani burada yapılması gereken e, şuraya bir e, stop seviyesi çekmek. O da nedir? E, şöyle daha ince şey yaparsak, evet, düşük yirmi iki on altı. yirmi iki on altının altında kapanış olmadığı sürece e, Genilaç devam diyebiliriz.
Peki, hemen soruyorum.